Merhaba arkadaşlar. Uygulamalı siber güvenlik eğitimimizin ilk gününde yapılan C T F biri nasıl çözeceğinizi göstereceğim şimdi. İlk olarak burada, e, size bir password vermiştim. Password listesi. Bunları decrypt edecektiniz. Şimdi onu birlikte decrypt edelim. Evet. Size verdiğim şifreler bunlardı. İlk algoritmamız İlk algoritmamız Sezar algoritmasıydı. Sezar kullanarak şifrelemiştim. Road sekize baktığınızda SiberGüvenlik eğitim, SiberGüvenlik Atölyesi yarışma bir olarak şifrenin şifreyi çözecektiniz. İkinci şifremiz Morse alfabesi ile şifrelenmişti. Bunu kolayca tahmin edebilirdiniz. Bunlar tabii ki küçük harf olacaktı. Siberciler yarışıyor. Üçüncü, e, şifremiz Base altmış dörttü. Herkesin bunu bulabileceğini düşünüyordum. Evet, bunu da kopyalayalım. Dördüncü şifremiz Base otuz iki idi. Bu biraz zor olabilirdi Base otuz iki olduğunu bulmanız. Beşinci algoritmamız, e, yarışmaya başlarken söylemiştim. Bir tane de, e, K'li bir şifreleme algoritması kullandığımı söylemiştim. Bu da Vigenère idi. Bunu da çözdüğünüzde geriye iki tane şifreleme algoritması kalıyordu. Bu altıncı şifreleme algoritması zordu. Ee, eğitime katılanların bazıları kripto atölyesinin eğitmenleri. Onları teşvik etmek ve biraz zorlamak amacıyla koymuştum bunu. Bu Rail Fence algoritmasıydı. Ee, şifre, e, çözümünde de kriptocular nerede bulunacaktı? Ee, yedinci algoritmamız, yani bunu şifreleme algoritması bile demiyorum. Hex to ASCII dediğinizde Convert ettiğinizde son şifreyi de bulup bunu tamamlamış olacaktınız. Şimdi e, bundan sonra da size e, bir bash script yazmanızı istemiştim. Ben onu yazdım. Bash script'i burada. E, videonun altına linki atacağım. Bunu da indirebilirsiniz. Linkten e, bash script bizden bir I P listesi ve password listesi alıyor. E, ve biz de password listesini hazırladık. Decrypt nokta T X T'te bir de I P listesi hazırlayalım. Size ben I P'leri vermiştim ama ben e, size göstermek amacından Nmap ile bulacağım I P'leri. E, S S H ile bağlantı yapacağız. E, bu yüzden port yirmi ikiyi tarayacağız. Şimdi sudo diyorum. Neden? Çünkü Nmap root olmayan kullanıcılarda T C P connection e, bağlantısı yaparak e, tarama yapıyordu. Biz ama S N F ile atacağız sadece. Şimdi ilk olarak biz kendi bir I P'mize bakalım. bir nokta otuz dokuz. Şimdi Nmap'imizi devam edelim. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta yıldız diyorum. Bu e, aralıkta olan bütün I P'leri tarayacak. Port veriyorum. yirmi ikinci portu, çünkü S S H bağlantısı yapacağız. Şifremizi girdik. Evet, şu an ilk bulduğu bir benim kullandığım yönlendirici. Ee, bir tane filtered buldu. Bir tane closed buldu. Kapalı. Bir tane daha filtered buldu. Intercorporate M A C adresi. Ee, bir tane daha filtered buldu ve S S H buldu. Ee, ben Kali'nin kini açmadım. Bir de Kali'ninkini açalım. Servis S S H start dediğimizde S S H servisini başlatmış oluyoruz. Ee, ben burada Windows yediyi de açtım. Daha fazla I P çıkması için. Şimdi tekrardan bir tarama yaptıralım. Evet. Şimdi fazladan bir I P daha gelmiş olması lazım buraya.
Config dediğimizde otuz altı gelmiş. Evet, burada görüyoruz Kali'yi. Ama tabii bir, bir şey oluşturacağız. I P listesi oluşturacağız. Ee, sadece I P'leri almak için şöyle bir yöntem kullanıyorum ben. Size de öğretmiştim A W K'yı nasıl kullanacağınızı. A W K güzeldir. Ben sürekli kullanıyorum bunu. Beşinci sütununu alacağım. Ee, evet, şimdi şunu bastırdığımızda sadece I P'lerin geldiğini göreceksiniz. Ama burada filtered ve close olanlar da var. Bu, e, S H Pass kullanıyorum ben brute force, e, algoritmamda. E, sürekli beklemek gerekiyor. Yani neredeyse bir dakika, bir buçuk dakika beklemek gerekiyor. Hızlı davranabilmek için ben bunu tire tire open yapıyorum. Sadece açık iki tane var ve iki tanesini buldu. Şimdi bunu I P list T X T diye bir T X T'ye koyalım. Burada birçok I P çıkabilir. Bu yöntemle bu I P'leri alabilirsiniz. Evet, şimdi şu I P listemize bir bakalım. Bunlardan bir tanesi şu an kendi bilgisayarım, kullandığım Ubuntu. Bu yüzden bunu siliyorum. Bir sorun oluşturabilir. Yukarıya açık olmayan I P'leri ekleyeceğim. Neden filtered'ları denemiyorum? Çünkü filtered'larda karşıya bir servis beklemediği için, e, uzun süre bunun cevabını beklemek gerekecek. Bu kadar zamanım yok. Size üç tane dört tane vermiştim I P. Şimdi ben de öyle yapacağım. Şimdi, e, S H bash bash script dediğimde benden bir I P listesi istiyor. Bir de tek, evet, bunu kaydetmiş miydik? Kaydettik. Evet, şu an çapraz olarak I P'ler ve, e, şifreler deniyor. Bu denemesine devam etsin.
Evet, şu an permission denied aldığımız için e, demek Kali'yi buldu ve e, şifreleri denedi. Doğru şifre neymiş? Siber güvenlik eğitimi şifreymiş. E, Kali'ye bağlandığımızı görüyorsunuz. Şimdi bir L S atalım. Bir şey çıkmadı. Tamam. O zaman bir e, root'a gidelim. Root'tan masa üstüne gelelim. Burada bir flag vardı. Flag'i açsaydınız buralarda aramayın, konfigürasyon dosyaları nerede Linux'ta tutuluyor? E T C'nin altında tutuluyor. Bağlantı yaptığınız protokolün dosyasına girin. S H ile bağlantı yaptık. O zaman C D E T C S H dediğimde geldim. Burada L S A L atalım hatta. Bir directory var. Find edip bulmayın diye, bulmayın bari uğraştık o kadar diye. Buna girdiğimizde iki tane T X T var burada. İlk olarak Okubeni'yi bir açalım. Bulunan directory'de iç içe directory'ler bulunmakta. Bunları tek tek uğraşmayacağız. Metin nokta T X T'de bulunan satır sayısını bulacağız. Bunu altıya böleceğiz. Ondan sonra üçe böleceğiz kalanını. Evet, şimdi ilki N L B A kullanarak e, bu metin nokta T X T'yi kaç satır olduğunu bulabilirdiniz. yüz yirmi bir satır. İkinci yöntemi cat n'di. Yine yüz yirmi bir satır olduğunu görüyorsunuz. Hatta ben metin nokta T X T'yi göstereyim. Satır sayıları yazmıyor. Ee, üçüncü yöntemi de V C metin T X T'ydi. yüz yirmi bir satır olduğunu buradan da görebiliyordunuz. Şimdi neydi? yüz yirmi bir mod altı bir eder. Yani ilk direktörümüz birmiş. Ee, bölümümüz neydi? yirmi idi. Bunu üçe böldük. Kalanı ikidir. O zaman ikinci direktörümüz de iki. L S dedim. Burada bir tane zip var. Evet. Bunu unzip hemen yapıp e, bir bakalım. Benden şifre istiyor. Şifreyi bilmediğim için bir şey girmeme gerek yok. Geri çıkıyorum. Şu oku beni bir daha okuyalım.
Ee, karşısına bir zip çıkacak fakat şifreli. Tamam. Şifresini bulabilmek için metin T X T'de geçen B G A sayısını bulman gerek. Zip, zipli T X T'de sana bir dosya adı var. Onu bul ve takımını kurtar. Tamam. Şimdi e, bir metin nokta T X T'ye bakalım. Bayağı da B G A var. Bunu tek tek saymakla uğraşanınız olmadı umarım. Bunun e, kış kısa yolu şuydu. Cat metin nokta T X T tr boşluk tr ters slash n. Bu tr değiştirme yapıyor. Sort ve unique tire c kullandığınızda her kelimeden kaç tane geçtiğini görebiliyordunuz. Burada B G A altmış dokuz tane geçtiğini gördük. O zaman tamam, C D birdi, C D iki idi. Unzip tire, hatta bakalım göstereyim. Unzip. Şimdi unzip'i kullanırken password ile birlikte açmamız lazım bizim. Tire büyük P dediğimizde e, password'u açabiliyoruz. Tamam. Unzip tire P altmış dokuz konu nokta zip. Permission denied aldık. Buraya e, çıkartamıyor. Tamam. E, biz cybersecurity olarak bağlandık. Kendi direktörümüze bunu kopyalayalım o zaman. Konum nokta zip e, home cyber security'nin altına kopyalayalım. Biz de oraya gidelim. Evet. Şimdi burada bunu çıkartabiliriz. Tire P altmış dokuz konum nokta zip ls cat konum nokta txt. Burada bir tane dosya adı var. Bunu bul diye yazdım özellikle. Bunu find edip bulacaktınız. Find'in nasıl kullanıldığını bilmiyorsanız internetten araştıracaktınız. Ee, tamam. Tire name dedik. Adı bu olanları bulacak. Bir de sonucunu yazdırmak için bir tane T X T yapalım. Sonuç nokta T X T olsun. Evet, bu biraz uzun sürebilir. Ee, çünkü find bütün direktörün altlarına bakıyor. Bu dosyanın adında e, sahip olan bir e, dosya var mı diye bakacak. Evet, decryptlerimizi kapatabiliriz buradan.
Evet, şu an sonuca ulaşmış. Cat şurada cat sonuç nokta T X T'ye baktığımızda bulmuş. Bir tane bulmuş. Biz de buraya gidelim. Evet. Burada bir tane T X T'miz var. Evet. İlk sırada ben varım. Ahmet Alperen Bulut. İkinci sıramızda Necmettin hocamızı ekleyelim. Evet. Burada aslında altı ve yedinci kişiler de vardı. Fakat arkadaşlar e, kendilerini eklemiş. Diğer arkadaşları silmiş. Ama e, ilk bitiren e, takım Serdar Kökçü, Emre Korkmaz ve Emre Artış'tı. Bunları tebrik ediyoruz. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Ahmet Alperen Bulut. E, uygulamalı siber güvenlik eğitimini bu dönem ben veriyorum. Umarım gelecek dönemde e, bu eğitime devam edeceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum.